Kastı gelen var.
Geldiler.
Koş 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 koş.
Geliyorum sana bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Senin önünde adamlar. Koşuyorum ben de. Önünde bir yerde olması lazım.
Bir saniye olmaz ya.
Önüm. Oynuyorum.
Geliyorum arkamda.
O baygın.
Geliyorum hayatım.
Burada.
Önünde.
Geldim.
Çok iyi sıkıyor. Helal.
Bir baygın.
Ben de bir saniye.
Diğer nerede?
Göremedim onu, cam bir tek bunu gördüm. Kastı.
Burada bir yerde.
Aha üstümüzde. Sol. Ben buraya nasıl pustu acaba? Çok merak ediyorum.
Baga girmiş bu buraya.
Hmm.
Hmm.
Ateş etti miydi? Ettiydi.
Etmeye çalıştı da değmedi. Tamam girsin, sıkıntı yok. Çıkarsın.
Girmeye çalışıyorum hayatım.
<clears throat> Çıkmışsın zaten.
Bir devam edeceğim.
<clears throat> Şimdi ara ki adam bulasın.
Açılacağım biraz kötü
Ora boş. Boşunki doludur muhtemelen. Evet önümüz.
Var.
Bekle.
Hmm.
Bunun arkadaşı gelebilir, dikkat et.
Hmm.
Muhtemelen drop'a gelen var.
Sağ tarafa iniyor drop.
Marked a location.
Şurada bir durayım bakayım nereye iniyor. Altımıza inmiş. Araç geliyor.
Araç.
P doksan var burada, gel mermileri çek. Koş hayatım koş.
Bir saniye canım, bir saniye.
Ben alıyorum mermileri, sana getiriyorum. Nerede durdu? Süpersin, bitirmeye oyna. Sağım var, dikkat et. Ben ona açılacağım.
Açıkta bir adam. Şurada açıkta canım.
Watch out!
Çok sıkıyorum onlara, dikkat et canım. Çok çok iyisin.
Help!
Evet. Sana lazım hayatım.
Oynuyorum sana.
Sıkıntı yok, gelmiyor çatıda.
Neredeler?
Toki'nin çatısında şunda.
Watch out!
Hangisinde? Tamam.
Şu açıkta gidene oynamamız lazımdı da.
Watch out!
Onlara bay baydım.
Yok, tek koşuyor herhalde. Böyle. Tüm mermilerini aldım mı P doksan canım?
Ben P doksan'ın mermileri bende.
Tamam. Ben kask gelip,
Bana oynarsan atarım buraya yere.
kask gelip bakıp geliyorum canım sana.
Tamam, benim ihtiyacım yok kaskıyla da sen kendini alıyorsan al tabi.
Benim çok var.
Gel burada mermiler.
I got supplies.
Ağaçta.
Hangi ağaçta?
Bir sonraki ağaçta. Önümüzden. Bekle. Sen oraya bir sis atacağım önce. Rahat oynamak için.
Tamam.
Sola oynayacak o muhtemelen. Dikkat et.
Ben farklı bir açıya geçmek istiyorum.
Uç uç geç uç geç. Şöyle uç.
Watch out!
Var mı?
Süpersin. Bu adam nerede ama?
Gördüm kayada.
Marked a location.
Arkasını alıyorum.
İşaret atamadım. Uçtu.
Watch out!
Burada can kayada. Nereye uçtu?
Tokyo'ya uçtu.
İçecek içiyorum.
Ha, iç sen içeceğini, sıkıntı yok. beş elli altın az mı?
Hı hı. kırk içinde kırk da şeydi canım.
Tamam atarım. Alan geliyor, çıkalım. Gel mermi atayım sana.
Hı,
P doksan mermilerini aldın değil mi?
aldım aldım hayatım. Mecbur ondan harcadım biraz önce.
Sıkıntı yok. <clears throat> Aha araç.
Onun çıkacak arabası var mı? Nerede?
Toros.
Ha,
Yapıştır ona. Hadi bakayım, o ekmek senin ekmeğin.
takip et canım. Üzere.
Süpersin hadi. Tavalayacağım.
Tamam canım. Hemen,
Canlanmasını al bunun.
hemen alalım. Dur canım.
İnşallah derken önümüzde. üç kişi.
Gördüm. Devam et canım. Gördüm.
Önümde. O baygın.
Can basıyorum hayatım bir saniye.
Nerede?
Onu öldürdüğümüz yer.
Begun.
Mükemmelsin hayatım.
Üzgünüm Begun.
Sattım aşkım sana.
Süpersin.
Tabii etrafa bakıyorum.
Şunları da atalım. Ee, şunu atalım. Tamam. Gidebiliriz. Uçarız ya, bittiği yerde yapacak bir şey yok.
Öyle hayatım da yakıt olmak daha iyi.
Tabii yakıt olması daha iyi.
E, yirmi iki var, ara var. Yakıt var mıdır? Ya da satılıyor mu yakıt?
Şimdi şuradan fişek al çabuk.
Tamam canım.
Attım bu tarafta. Alan gelene kadar alırsın. Drop'un üstündeler. İki kişi kaldı önümüzde.
Aynen onlar da yukarıda arkadaşlar.
Uçtum yukarıya.
Büyük ihtimalle. Bir yarım falan.
Yüzde seksen evdeler.
Tamam canım. Bence bunu
Ev.
cam basıyorum. Yo yo.
Bir daha gösterse kafasına dolduracağım mermiyi.
İşte uçuyor. Oo, mükemmelsin hayatım.
Ne haber fıstık?
<laughs>
Çıkma. Alan kapanıyor. Ona göre oynayacağım.
Alan dışına hiç çıkmayacağım ben. O önümde.
De canın niye gidiyor senin?
Önümde arkamda. Ağaç dibinde yatıyor.
Önünde, arkanda.
Çarptım canım. Göstereceğim. Hemen şurada bir yerde yatıyor.
Watch out!
Kit basıyorum. Bir saniye bekle canım. Hemen olduğun yerde bir yerde de olabilir. Bir saniye bekle.
Gördüm.
Aa, onda.
Watch out!
Bir tane yedi, bombalıyorum.
Tamam aşkım. Bana sıkıyor evde.
Uy.
Geldim geldim, ölme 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 canım.
Allah can versin canım.
Hala kaldırmaya çalışıyor kendini ya.
Victory belongs to us.
Bir şey de yere fırlattı.
<laughs>
Bizde de vardı bir şey.
Bir şey bilerek yere sıktım ya.
Ha sen mi sıktın? Ben adam sıktı sandım.
Tabii tabii ben sıktım canım.
<laughs>